Merhabalar sevgili hanımlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu bir hafta diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hanımlar, bildiğiniz gibi bir bluz yapımına başlamıştık. Bu bluz yapımının da başlangıç noktasında yapılması gereken şeyleri sizlere kısaca anlatmıştım. Yine yeni denk gelen arkadaşlarım varsa bu videoya supla yapımı birinci bölüm olarak etiketlediğim videomu izleyebilirler. Çünkü öncelikle bluzumuzun başlangıcını o noktada tarif etmiştim. Ardından supla yapımımıza geçmiştim. Arzu eden arkadaşlarıma link bırakabilirim. Ve hemen şimdi ne yaptık? Buraya gelelim. Bakın hanımlar, ne demiştim? Koltuk kısmına kadar 22 santim örüp geleceğim demiştim. Gördüğünüz gibi şöyle göstereceğim. Bakın 22 santim ördüm ve geldim. Şimdi eğer sizler arzu ederseniz, daha uzun olmasını isterseniz tabii ki bu noktada daha uzun da örebilirsiniz. Şimdi hanımlar, koltuk kısmına geldik. Burada yapmamız gerekenleri hemen anlatacağım. Şu an biz arka kısmını öreceğiz bluzumuzun. Arka kısmını örmek için öncelikle bakın başlangıç noktamız ve burada zaten sıra sonuna gelip birleştiriyoruz. Bu nokta bizim başlangıç noktamız. Sıra sonuna geldik. Sıra sonuna geldikten sonra bakın 1, 2 ve 3. trabzanımıza bir işaretleyici takacağız. Ardından bu noktada şöyle bir düzeltme yapacağız. İsterseniz sayı sayarak da yapabilirsiniz. Yani şu ara noktalarını da sayıp eşitleyebilirsiniz. İsterseniz de dediğim gibi şöyle bluzunuzu düzeltip köşe noktasını da, diğer köşe noktasını da bulabilirsiniz. Şimdi zaten bakın diğer köşe noktasını da bulduktan sonra bu sırayı örüp gelerek sıra sonunda işaretleyicimizin olduğu noktadan itibaren yine 1, 2 ve 3 tane bu noktada da trabzanınız elde olmuş olacak. Daha sonrasında sıra sonuna geldiğinizde şurada yaptığımız trabzanlarımızı 5 tane trabzan yapıp daha sonrasında burada da dediğim gibi hemen işaretleyicimize gelmeden Bu 5 trabzanı yapıyoruz ve daha sonra bakın 1, 2 ve 3. noktada işaretleyicimiz. Bunu da bu şekilde koltuk kısmını ayarlamış olacağız. Şimdi hanımlar ne yapacağız? Hemen gösteriyorum. 5 trabzan yaptık. Bu noktaya geldiğimizde 3 zincir çekiyoruz. Geri döndük. Yine buraya 5 tane trabzan yapıyoruz. Ardından hanımlar bu sırayı yapacağız. Bu sırada ne yapıyorduk? Bu 5 trabzanı yaptıktan sonra bir tane içine, bir tane de yine trabzanımızın tepe noktasına batarak bu sıramızı sıra sonuna kadar yine geliyoruz. Yani şu noktaya kadar geleceğiz. Bu noktada da yine 5 trabzan yapıp tekrar geri dönüş yapacağız. Şimdi hemen burayı ben örüyorum. Bu noktadaki geri dönüşü de sizlere gösterdikten sonra ne yapacaklarımızı yine konuşacağız. Evet sevgili arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şimdi hemen bu dönüş kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Evet, boşluklarımıza battık ve trabzan tepelerimize. Şimdi yine bu noktada burada bulunan 5 tane trabzanımızı yapıyoruz. Zincirimizin tepe noktasına batarak sıramızı tamamlıyoruz. Hemen yine 3 zincir çekip geri dönüyoruz. Yine burada zincirimizle beraber bu 5 trabzanı kaçırmayın. 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi bu sırayı yapacağız. 2 zincir çekiyoruz.
2 zincir çektikten sonra 2 trabzan atlayıp yine 2 zincir çekip yine ikinci trabzanımıza batıyoruz. Şu noktaları kaçırmayın, şu direkleri, bu direk noktalarını kaçırmayın. Dediğim gibi buradaki trabzanlarımızı da 5 tane kesinlikle kaçırmayın. Yine bir sıra bu şekilde gideceğiz. Bir sıra dönüşte ara noktalarına batarak git gel yapacağız. Şimdi hanımlar, bluzumuzun burası dediğim gibi sırt noktasıydı. Bunu bu şekilde gidip gelerek buradaki bulunan 5 trabzanımızı da bozmadan aynı şekilde git gel yaparak bluzumuzu devam edeceğiz. Bu sırt kısmını da hanımlar 21 santim olarak öreceğiz. Yani burayı 21 santim yapana kadar örüp tekrardan sizlerle beraber olacağım. Umarım anlamışsınızdır hanımlar. Yine anlayamadığınız herhangi bir nokta olursa bana yorumlar kısmından sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Seve seve cevaplayacağım ben de. Ve yine arkadaşlar şunu da hemen söylemek istiyorum sizlere. Diğer videolarımı görmeyen arkadaşlarım da videolarıma bakabilir ve sevdiği arkadaşlarla beğendiği videolarımı arkadaşlarıyla paylaşabilir. Takipte kalın. Bluzumuzu yine çok merak ediyorum. Dediğim gibi elimde herhangi bir model yok. Tamamen yabancı bir kanaldan bakarak tarifini yaptığım bir bluz olacak. Umarım güzel bir şeyler çıkar ve bir şekilde elimizde çok güzel bir bluzumuz olur. Şimdi hepinizi yine hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bu sırt kısmını 21 santim ördükten sonra buluşalım ve bluzumuzun ön kısmında bakalım neler yapacağız. Görüşmek üzere. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın. Canti Butik'te kalın. Sevgiyle kalın.